Sucuklu çıtır böreğimiz var sevgili izleyicilerim. Bunun için neler kullanıyoruz? Hangi malzemelerimiz var? Bir adet butun sucuğumuz var. Onu kullanıyoruz. 100 gram kadar kaşar peynirimiz var. Ve 1 adet havuç kullanıyoruz. 2 adet yumurtamız var. Bir tutam kadar maydanoz, dereotumuz ve 3 adet karışık biberimiz var. Hemen ne yapıyoruz? Sucukları ufak ufak doğrayalım. Geniş bir kabın içine ilave ediyoruz. Maydanozumuzu, dereotumuzu içine ilave ediyoruz. Havuç istersen doğrayıp içine ilave edebilirsiniz veya rendeleyip de içine ilave edebilirsiniz. Ondan sonra kaşar peyniri de aynı şekilde içine ilave ediyoruz ve baharatlarımızla beraber önce zeytinyağımıza koyalım. Onu bize bir şekilde iç harcımızı harmanlayalım. İç harcımızı karıştırdıktan sonra sevgili izleyicilerimiz hemen yufkamızı ikiye bölüp iç harcımızı içine ilave ediyoruz. İsterseniz tavanızda da pişirebilirsiniz. İsterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Şimdi böreğimiz hazır. Tavamızdaki yağımız ısınmış. Hemen böreğimizi tavamıza koyalım. Şimdi bu şekilde hazırlandı sevgili izleyicilerimiz. O yavaş yavaş şimdi Nilüfer Hanım kızartmaya devam etsin. Biz de tepsimizi alalım. Altını önce hafiften yağlayalım. Böreklerimizi tepsimize dizelim. Tepsimizde de fırına göndereceklerimizi şöyle alalım. Tepsimize koyduk. Oo, şöyle yumurta sarısı hem daha güzel olacak. Görüntü olarak da daha farklı bir şekilde kızarmış olacak sevgili izleyenlerimiz.